Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 6. ünitemiz olan vücudumuzdaki sistemlerle ilgili soru çözümü yapacağız. Birkaç tane etkinliğimiz var. Bunu sizlerle birlikte çözmüş olacağız. Peki başlayalım. Bizim sinir sistemimizde, merkezi sinir sistemimizde 4 tane yapımız vardı. Bunlardan bir tanesi beyin, omurilik, omurilik soğanı ve beyincikti. Şimdi bunların görevlerini bir hatırlayalım. 5 duyu organımızın merkezi. Neresiydi 5 duyu organımızın merkezi? Beyindi değil mi? Beyin 5 duyu organımızın merkeziydi. Şöyle renkli kalemle yapalım. 5 duyu organımızın merkezi olan yer beyin. Peki iç organların çalışmasından sorumlu olan yer neresidir? Omurilik soğanı. Omurilik soğanı iç organların çalışmasından sorumluydu. Hayat düğümü de denilen yer neresidir? Yine omurilik soğanı. Refleks olaylarını, refleksleri kontrol eden merkez neresiydi? Burası omurilikti hatırlarsanız. Yutma, kusma, hapşurma gibi olaylardan sorumlu olan yer neresiydi? Yine omurilik soğanı. Düşünme, öğrenme, hafıza merkezidir. Bu nereden sağlanıyordu? Beyinden. Düşünme, öğrenme ve hafıza merkezimiz neresi? Beyin. Öğrenilmiş hareketlerin kontrol edildiği yer neresidir? Öğrenilmiş hareketlerin omurilik. Vücudun dengesini sağlamaktan sorumlu olan neresidir vücudun dengesini sağlamaktan sorumlu olan yer? Beyincik. İstemli çalışan kasların düzenli ve uyumlu çalışmasını sağlayan yine beyincik. Beyinden gelen sinyallerin organlara iletilmesini sağlayan yer de neresiydi? Şöyle yapalım. Bu kısımda omurilikti. Umarım net görünüyordur. Evet. Etkinliğimize devam edelim. Şimdi iç salgı bezlerinin görevlerine bakacağız. İç salgı bezleri hangi bezlerden hangi hormonlar salgılanıyor? Buna bakmış olacağız. Eşeysel bezler dediğimiz insanlarda eşeysel bezler dişilerde ve erkeklerde farklıydı. Eşeysel bezler dişilerde östrojen, erkeklerde ise testosteron. Testosteron salgılıyorlardı. Östrojen dişilerde, testosteron ise erkeklerde eşeysel bezlerde üretilen salgılardı, hormonlardı. Peki tiroid bezinden hangi hormon salgılanıyordu? Tiroksin hormonu. Tiroid bezinden tiroksin hormonu salgılanıyor. Peki böbrek üstü bezinden hangi hormon? Adrenalin.
Hatırlarsanız adrenalin kalp atışını hızlandıran bir hormondu. Peki pankreastan salgılanan iki tane hormonumuz vardı. Bunlardan ilki insülin, diğeri ise glukagon. Pardon, glukagon. Şimdi bunlar kan şekerini ayarlıyorlardı. İnsülin kan şekerini ne yapıyordu? Düşürüyordu. Glukagon ise kan şekerini yükseltiyordu. Peki hipofiz bezinden salgılanan bezin adı neydi? Bu da hangi hormonu salgılıyordu? Büyüme hormonu. Büyüme hormonunu salgılayan hipofiz beziydi. Bir diğerine geçelim. Ergenlik döneminde görülen ruhsal değişikliklerden 5 tanesini yazalım demiş. Bunların birkaç tanesini ben söyleyeyim. Diğer geri kalanlarını da siz tekrar etmiş olursunuz. Ergenlik döneminde mesela yalnız kalma isteği diyebiliriz. Yalnız kalma isteği. Yalnız kalma isteği, utangaçlık, sakarlık, ani duygu değişimi gibi ruhsal değişiklikler de ergenlik döneminde görülüyordu. Peki ergenlik döneminde görülen bedensel değişikliklerden dişilere özgü olanın başına D, erkeklere özgü olanın başına ise E yazalım. Sesin kalınlaşması kime ait bir özellikti? Erkeklere ait olduğu için E yazıyorum. Adet görme dişilere ait bir özellikti, yine ergenlik döneminde başına D yazıyorum. Yumurta üretimi yine dişilerde görülen bir özellikti. Sakal bıyık çıkması erkeklerde görülen bir özellikti. Sperm üretimi de yine erkeklerde görünüyordu. Ergenlik döneminde erkeklerde görülen sperm, dişilerde ise yumurta üretimi gözlemlenmiş oluyordu. Peki devam edelim. Şimdi gözün tabakasını dıştan içe doğru inceleyelim diyor. En dışta, göz tabakasının en dışında hangi yapımız yer alıyordu?